Enes, Erzurum'da en çok kazandıran meslekler neler?
Ne? Kayak hocası.
Listede yok.
Devlet var mı yoksa böyle memurluk falan?
Ee, daha böyle sektörel olarak düşünsen.
Ha, o zaman inşaat.
Yok.
İnşaat yok
<laughs> Maalesef.
mu? Tamam.
Bir tanesini ben söyleyeyim. Tarım.
Ha, o şekilde. O zaman hayvancılık.
Evet.
İkisi bir mi yoksa?
Evet. Hayvancılık ikincisi, evet.
Bir tarım birinci sıra.
Hayvancılık iki.
Hayvancılık iki. Ee, otomotiv sektörü var mı?
Hayır.
Plazalar.
Hayır.
Galeri.
Yok. <laughs>
Ha, bu tamamen böyle aslında yerel gibi.
Yani.
Bir ipucu da alabilir miyim? Köylere mi ineyim?
Em, üç tane kaldı zaten. <laughs> Köyler inme.
Şehir merkezinde kalayım.
Evet.
Turizm, otelcilik.
Evet. Turizm sektörü beşinci sırada.
Sağlık sektörü var mı?
Yok. Gıda sektörüyle ilgili.
Gıda sektörü.
Söylediğim gibi oldu zaten. Ha, imalat.
<laughs> Fırın.
<laughs> Son bir tane kaldı.
Kafe sektörü.
Hayır. O zaman e, dördüncü sıradaki en çok kazandıran mesleği takipçilerimize soralım. Sizce dördüncü sıradaki meslek nedir?